<clears throat> Evet arkadaşlar, fonksiyonları birinci videomuzda anlatmıştık. Arkadaşlar bir de fonksiyon çeşitlerimiz var. Bir, fonksiyon çeşitlerimiz arkadaşlar birebir fonksiyon, örten fonksiyon, birim fonksiyon, sabit fonksiyon ve doğrusal fonksiyon olmak üzere beş ana başlık altında toplayacağız. Arkadaşlar birebir fonksiyonla işimize bakalım. Birebir fonksiyon arkadaşlar, yani her çocuk arkadaşlar, her annenin bir tek çocuğu olacak. Yani annelerin birden fazla çocuğu olmayacak. Mantık bu. Hemen örnek üstünde anlatalım. Örnek A'dan B'ye tanımlı. Biz bunun fonksiyonlarda anlatmıştık. Neydi? Tanım kümesi. Bir de bu ne olacaktı arkadaşlar? Görüntü kümesi. Yani değer kümesi. Bu anneydi, şey çocuktu. Bu da neydi? Anneydi. Evet. Şimdi bakalım arkadaşlar. Kümemizi çizelim. A'dan B'ye. A, B, X, Y, Z, nokta, nokta, nokta. A, B, C. X A'ya gitsin, Y B'ye gitsin, Z C'ye gitsin. Şimdi baktığımız zaman X çocuğunun annesi A'dır. Y çocuğun annesi B'dir. Z çocuğun annesi C'dir. Kısacası kardeş çocuk olmayacak. Kardeş. Kardeş çocuk olmayacak. Ha, demek ki nedir? Sıkıntımız arkadaşlar burada kardeş çocuk olmayacak. Olmayacak. Nokta. Buraya baktığınız zaman kardeş çocuk var mı? Hayır. Her birinin annesi farklı farklıdır. Bir de bir fonksiyon arkadaşlar budur. Örten fonksiyon. Arkadaşlar örten fonksiyon ise boşta anne kalmayacak. Yani çocuğu olmayan anne olmayacak. Şöyle diyelim arkadaşlar. Yine A'dan B'ye tanımlı. Arkadaşlar şu şekilde bir küme çizdiğimiz zaman bu neydi? Tanım. Bu da nedir arkadaşlar? Değer. X, Y, Z, A, B, C. Şimdi baktığımız zaman kapat, kapat. Ee, bir de ne var arkadaşlar? Şöyle gitsin. Şimdi baktığımız zaman X A'ya gidiyor, Y B'ye gidiyor, Z de B'ye gidiyor. Yani bunlar nedir? Kardeş. Burada ne kaldı? Bir tane anne boşta kaldı. O zaman bu nedir? Örten değildir. Neden? Çünkü boşta bir eleman kaldı anne tarafından. Bu lütfen bunlara dikkat edelim. Buraya baktığımız zaman arkadaşlar birim fonksiyon. Birim fonksiyon arkadaşlar şudur. Fx eşittir x. Yani ne verilirse karşıda o çıkması lazım. Bakın strateji bu. Ne verilirse o çıkması lazım. Birim fonksiyonu mantığı bu. Bir örnek üstünde anlatalım arkadaşlar. Bak derece bir, katsayı da aynı şekilde. Arkadaşlar hemen bir örnek verelim. Fx, f birim Eşittir a eksi iki çarpı x kare artı bx ise a çarpı b nedir? Şimdi baktığımız zaman birim fonksiyonda neydi birim fonksiyon? Ne varsa içeride dışarıda onun o çıkması lazım. Şimdi baktığımız zaman x var burada. Dışarıda x çıkması lazım. Ama burada ne var? X kare çıkmış. E, x kare çıkmışsa bu bozuyor işi. Madem ki bu bozuyorsa bunu ne yapmamız lazım? Sıfıra eşitlememiz lazım. O zaman a eksi iki eşittir sıfırsa a burada ne olur? iki olması lazım. Buraya baktığımız zaman x'in katsayısı nedir? bir. O zaman bunun da bak burada da bir x var. Bunun da katsayısı ne olması lazım? bir olması lazım. Yani karşıda ne varsa komşuda da olma, o olması lazım. O zaman b eşittir birdir. A'mız iki, B'miz bir. Çarpımları nedir? A çarpı B eşittir iki çarpı birden ne olur arkadaşlar? iki olur. Sabit fonksiyon. Arkadaşlar adı üstünde sabit. Yani sabit duracak, hiçbir değişkene maruz kalmayacak, hiçbir kimse ona etki etmeyecek. O zaman biz buna ne diyeceğiz? Sabit fonksiyon diyeceğiz. Sabit fonksiyon fx eşittir c'dir. C nedir? Elemanıdır reel sayı. Yani herhangi bir sayı üç olabilir, beş olabilir, altı olabilir, eksi iki olabilir ama sabit olacak. Örnek verecek olursak hocam nasıl gelebilir? Şu şekilde gelebilir. F sabit fonksiyon diyecek. Sabit fonksiyon. Evet. Fx eşittir. Sorumuzu yazalım. Şöyle biraz mürekkebimiz olsun. Ee, arkadaşlar k eksi iki çarpı x artı ya da kare olsun artı e, ne olsun? Şurada biraz kaysın bir şey olmaz. M artı iki çarpı x artı altı. Madem ki sabittir, x'e bağlı olmayacak. X'e bağlı olmayacaksa bak x var burada. Aha, aha x var. O zaman bunlar ne olması lazım? Sıfır olması lazım. Sabit sayı olması lazım dedik ya. O zaman k eksi iki eşittir sıfır. Evet, eksi iki bu tarafa atarsak ne olur? iki. Dinliyoruz değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar m artı ikiyi de sıfıra eşitlersem m artı iki eşittir sıfır. M burada ne olacak? Eksi iki olacak. Bakın k iki m eksi iki. Neden sıfıra eşitledim? Sabittir. Benim x'lerle hiçbir alakam yok. O zaman benden ne istiyor arkadaşlar? K ve m değerlerinin toplamını istesin. K artı m ne olur? Ee, iki eksi ikiden sıfır olur. Sabit fonksiyonun bir başka şeyi şuraya bir çizelim arkadaşlar. Sabit fonksiyonun grafiği arkadaşlar şöyledir. Sabittir yani. Niye sabittir? Mesela ben burada altıya gitsin. Buraya bir versem, iki versem, üç versem, sonsuza kadar ne verirsem vereyim. Ne olacak yine sonuç? altı olacaktır. Bakın dikkat edin. bir altıya gidiyor. iki yine altıya gidiyor. üç versem arkadaşlar yine altıya gidecek. Sonsuz da versem yine altıya gidecek. Neden? Sabit. Değil mi? Gel gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Arkadaşlar doğrusal fonksiyon. Doğrusal fonksiyon neydi arkadaşlar? Fx eşittir. İşte en can alıcı fonksiyonumuz. Arkadaşlar birçok konuda işimize yarayacak olan fonksiyon çeşididir.
Doğrusal fonksiyon arkadaşlar türevde, integralde olsun, başka karmaşık sayılarda ve bir sürü şu anda sayamadığım konu var arkadaşlar. İşinize çok güzel bir şekilde yarayacaktır. Arkadaşlar doğrusal fonksiyon deyince hemen aklınıza bu denklem gelecek. Yani bu denklem sizin hayatınızın bir parçası olacak. Kesinlikle ve kesinlikle. Başka hocam var mı denklem? Evet. X bölü A artı Y bölü B eşittir bir. Ne demek istiyorum burada? Şunu anlatmaya çalışıyorum. Hop. Şöyle çizdiğim zaman Y eşittir fx. Burası e, A, burası B. Şu denklem buna ait. Neden? Bakın bu x eksenidir. Bu nedir? Y eksenidir. X ekseni nereden kesiyor? A'da kesiyor. O zaman x'in altına A yazdım. Y eksenini nerede kesiyor? B. B o zaman Y altına B yazdım. O zaman ne olacak arkadaşlar? X bölü A artı Y bölü B eşittir bir. Hemen bunların sorularıyla devam edelim.